Şimdi kanser belirtileri öncelikle kanser günümüz dolayısıyla bu röportajı yapıyoruz. Bütün hastalarımıza, bütün vatandaşlarımıza kanserin gerçekten çoğunun sessiz ilerlediğini ve mümkün olduğu kadar tarama yapmamızı ve erkenden teşhis için doktora erkenden başvurmamızı öneriyorum. Tabii kanser, akciğer kanseri özellikle kendi branşımla ilgili söyleyeyim. Akciğer kanseri olabiliyor. Sonuçta akciğer kanserinde öksürük ilk başta olabiliyor, kanlı balgam olabilir veya göğüs ağrısı veya herhangi bir şikayeti olmadan da hasta gelebiliyor veya kansızlık, halsizlik, kırgınlık şeklinde de başvurabiliyor. Onun dışında diyelim ki bayanlar için meme kanseri dediğimizde meme ile özellikle bayan hastalara muhakkak meme muayenelerini kendilerini öğrenmelerini aile hekiminden veya genel cerraha başvururlarsa onlardan öğrenebileceklerini tavsiye ederiz ve muhakkak kendi kendilerine de olsa meme muayenelerini yapmaları ve erken teşhis için çok önemli olduğunu belirtmek gerekiyor. Onun dışında da dediğim gibi çeşitli organların çeşitli kanser türleri var ve sadece yapmamız gereken daha çok belirtileri yani hafif de olsa herhangi bir belirti varsa öncelikle branş doktoruna gidip şüphelenmesek bile, yani basit bir şey de olsa muhakkak tetkik ve tedavilerinin yapılması gerekiyor. Tedavileri yani kanser çeşidine göre değişiyor. Mesela akciğer kanserinde erken dönemde tedavi bir akciğerin ya da akciğerin yarısının ya da bir lobunun alınması. Onun dışında kemoterapi veya radyoterapi alınabilir. Veya kalın bağırsakla ilgili düşünürsek eğer erken dönemde yine yakalanmışsa o bölümün alınması veya daha sonra kemoterapi, radyoterapi alınması. Yine beyin tümörlerinde iyi huylu olanlarda mümkün olduğu kadar yayılmamış ve alınabilecek bir yerdeyse erken dönemde, yani önemli olan kanserde erken dönemde başvurmak ve erken müdahaleyi yaptırabilmektir. Evet, gerçekten günümüzde kanser hastalığı çok ilerlemiş, çok vaka var. Yani neredeyse 2-3 hastada birinde herhangi bir vücutta herhangi bir organın kanser hastalığı mevcut. Mümkün olduğu kadar yediğimiz, içtiğimiz veya sigara gibi şeylere dikkat etmek gerekiyor. Yani hiç sigara içmeyenlerde veya alkol tüketmeyenlerde bile sonuçta kanser olma riski oluyor. Neden? Çünkü günümüzde hormonlu bir sürü yiyecekler yiyoruz. Evet, özellikle hastalara mümkün olduğu kadar Moralmen kendilerini bırakmamalarını ve verilen tedavileri muhakkak düzenli kullanmalarını öneriyorum. Normal vatandaşımıza da muhakkak erken dönemde teşhis koyabilmek için, erken dönemde tanı alabilmek için muhakkak en ufak şeylerde, yani kendinizce veya başkası tarafından görülen herhangi bir semptom veya bulgu için erken dönemde teşhis alabilmek için doktora erkenden başvurmayı öneriyorum. Yani bütün vatandaşlara sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer kanser olmamak için veya kanser şeyini erken atlatabilmek için muhakkak yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmek ve mümkün olduğu kadar sosyal hayata dikkat etmek gerekiyor ve özellikle şu dönemde, korona döneminde de sosyal mesafe ve maskeye de muhakkak riayet edelim.